Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi dün akşam yakalandı bu balıklar. Şimdi sizlere bu balıklarımın tanıtımını yapacağım efendim. Evet, bu gördüğünüz Akdeniz, Akdeniz'in kralı Lagos balığımız. Evet. Bu gördüğünüz tirsi balığı. Evet. Bu zargana efendim. Gördüğünüz gibi epeyce uzun bir balık. Turna balığımız var. Evet, mırmırımız. Mercan. Mercangillerden bu da mırmır. Her ne kadar çupra türü balıklara benzese de. Evet. Sarıkulak kefalimiz var. Bir tane. Bir tane yengecimiz var. Evet. Yine mercan. Kırmızı gözlü mercan. Bu melanur, melanurya diyoruz. Bu gördüğünüz lokum balığı. Evet. Bu gördüğünüz istavrit, biraz irisi, sarı kanat istavrit de diyorlar. Evet, bu gördüğünüz efendim son olarak paşabarbunu. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.